Sevgili Sernes Tekstil takipçileri, bombayı patlattık. üç metre tülü, iki kanat fon perdesi, üç adet aksesuarı, kapıda ödeme, şeffaf kargo, enflasyona inat, kargoda dahil bin dokuz yüz doksan T L, tek renk tek desen eko set arkadaşlar. Sınırlı sayıda, takipte kalın. Haftaya beş farklı renk ve desen seçeneğiyle hizmetinizdeyiz. Burada da yine sık fileli fon perdelerimiz mevcut arkadaşlar. Bunlar tülsüz bir şekilde bin dokuz yüz doksan T L. Efendim bunların da yüzden farklı çeşidi var. Bakın bunlar da arkadaşlar yine kanat eni bir metre, yerden yükseklik iki yetmiş beş. Bunlar da arkadaşlar tül yok bin dokuz yüz doksan T L arkadaşlar. Bunların yüz farklı seçeneği var. Bu seçeneklere sahip olmak için WhatsApp'tan katalog diye mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Hepsi hazır paketli. Eko setimiz tülüyle beraber bin dokuz yüz doksan T L arkadaşlar. Tek renk, tek desen eko set. Diğerlerinin her rengi, her deseni stoklarımızda mevcut. Detaylı bilgi için WhatsApp'tan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Takipte kalın. Haftaya zaten eko setimizin beş farklı renk ve desen seçenekleri de geliyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. WhatsApp'tan bizlere yazmanızı bekliyoruz efendim.